Hayatın boyunca sadece tek bir film serisini izleyebilecek olsaydın hangisini seçerdin? Orta Dünya'nın büyülü topraklarında efsanevi bir yolculuğa çıkıyorsun. Bu büyüleyici dünyanın içinde Frodo, Aragorn ve Legolas gibi unutulmaz karakterlerin yanında kötülüğe karşı destansı bir savaş veriyorsun. Büyülü bir evrende kaybolmak, her anında nefesini tutacağın bir macera yaşamak istiyorsun ve Yüzüklerin Efendisi diyorsun. Hogwarts'ın kapıları sana daima açık. Harry, Ron ve Hermione'un dostluğu eşliğinde büyülerle dolu bir dünyada büyüyorsun. Gizemli sırlar, nefes kesici maceralar ve büyü gücüyle dolup taşan bir evrende yaşın kaç olursa olsun hayalini kurduğun bir dünyayı keşfetmek istiyorsun. Sen Harry Potter diyorsun. Gerçek nedir? Hayal nedir? Mavi hap mı, kırmızı hap mı? Sen seçimini çoktan yaptın. Neo ile birlikte bu dünyanın sırlarını çözüyor, inanılmaz aksiyon sahnelerinde zihnini zorlayacak bir serüvene dalıyorsun. Sen zihin açıcı, derin ve bolca vay be dedirten bir hikaye arıyorsun ve Matrix tam bana göre diyorsun. Bunlardan hangisi seni tarif ediyor? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Hangisi senlik?